Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle bilgisayarımı tanıtacağım arkadaşlar. Bilgisayarımın ekranı olsun. Arkadaşlar, bilgisayarım Toshiba son model 30, 34 GB. Ne 34'ü ya? 64 GB. Son model arkadaşlar. Şöyle görüntülü klavyesi falan. Şöyle. Şöyle Minecraft evi altlığım var. Seviyorum yani adamı. Şöyle bir kendisinden gelen makro çok yapamıyorum yani. Şöyle ekranıma bakalım. Şöyle şifrem yok. Arkadaşlar, bunun için çok özür dilerim, hemen kapatayım. Şu Skype'ım falan açık da. Kuzenimle falan bazen konuşuyoruz. Kuzenim yanımda mesela şu an.
Benim de bu bilgisayardan var arkadaşlar.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu. Arkadaşlar, oyunlarım olarak CSGO, Minecraft, Robocraft, Unturned ve Wolfteam oynuyorum.
Zula da vardı arkadaşlar.
Zula da vardı, artık oynamadığım için sildim yani. Texture pack'lerim var. Şöyle karbon falan. Müziklerim var. Odalarım var. Şöyle bakarsak. Ha, işte bunlar var. Photoshop falan var.
10 dakika var bence.
Şöyle arkadaşlar, ses kaydetme programı var. Bilgisayarda video çekip atmaya çalışıyorum. Ama olmuyor, hemen bakalım. Herkese merhaba arkadaşlar. Bağırdığım için özür dilerim yani. Şöyle bir. Herkese merhaba arkadaşlar. Bağırdığım için özür dilerim. Tamam arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle güzel ses kaydediyoruz. İşte yapamıyoruz. Kafaya aç, kaydet. Kaydet, kaydet. Şöyle yapalım. Kaydedelim. Arkadaşlar, bunlar için çok özür dilerim. Arkadaşlar, şu komutu yazarsanız bir yere, bunun için çok özür dilerim. Arkadaşlar, pek güzel görünmüyor. Ben size söyleyeyim. Set block yan çizgi değil de böyle dalgalı çizgi. Minecraft iki nokta üst üste mob alt tire spawner 0 replace, ondan sonra parantez açıyorsunuz ayırıp spawn data iki nokta üst üste parantez id iki üst üste, ondan sonra şey açıyorsunuz, tırnak açıyorsunuz, villager golem. Ama bunu 1.11.2'de yapmanızı öneririm. Ya 1.8'de villager yani iron golem çıkarmayı istiyorsanız ondan sonra tırnağı kapatın. Ondan sonra iki tane de onunla kapatın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir şarkı açalım.
Şöyle bir
Kulak. Tamam.
Hayır. Kulaklık takılı değil tabii ki de. Arkadaşlar bunu açalım. Bu kadar. Bu kadar yeter arkadaşlar. Ondan sonra <laughs> kanalı kapat, bir şey yiyoruz işte. Onu bilmiyorum ben. Şöyle işte texture pack'im falan. Technic Launcher dedik. Bandicam var, Spawner, Wolf Team Goley. İşte duvar kağıtlarım var. Şöyle araba. En fazla sevdiğim şu arkadaşlar. Çok şekil. Mis. Ama benim ekranım tabii ki de bu.
Ekranı daha güzel arkadaşlar.
Aynen. Ben bir de buna Photoshop yaptım yani arkasına falan şuraları.
Kanki bitiyor, video bitiyor, video bitiyor, video.
Şuraları benim şeyim. Ama herkese